Hocam demiş bir başka dinleyicimiz, Aleviler hakkında ne düşünüyorsunuz?
E bu hususta benim internette bir cevabım var. Bir saate yakındır. Ben şimdi bu bir saate yakın cübbeliahmet hoca nokta t v'de olabilir. Herhalde onları kaldırmadılar. Eski benim bir birkaç derslerimde vardı o. Barbie bebek işini de oradan çıkartmıştılar. O soruların cevabı oradadır. Ee, oraya baksınlar cübbeliahmet hoca nokta t v'den cevapları alsınlar. Ama Allah, ahiret, iman şartlarına inanan herkes Müslümandır. Alevi zaten Ali'ye bağlı demektir. Ehl-i Beyt'te Aleviler vardır. Yani e, Yemen'de, Mekke'de birçok alimin adı Alevidir. E, bu Alevi demek Ali'ye mensup demek. Kimi soy bakımından Ali'nin soy manasına gelir. Kimi sevgi bakımından Ali'ye bağlı demektir. E, Alevilik niye efendim Müslüman olmasın Aleviler? Ama e, İslam'ın inanılması gereken meselelerini inkar ediyorsa o Sünniyim dese de kafirdir. Yani adam dese ki ben Sünniyim. E faiz haramdır inanıyor musun? İnanmıyorum. O Sünni de kafir olur. Yani burada Alevi Müslüman mı, Sünni Müslüman mı diye bir soru olmaz. Amentü'nün esasları vardır. Bunlara inanan herkes Müslümandır. Bunlardan birini inkar eden herkes kafirdir. Adına Sünniyim dese de kafirdir. Dolayısıyla Alevilerden çok namaz kılanlar, Kur'an okuyanlar, Efendimizin Risaletine inananlar hepsi var. Biz bunları da gördük. Yöresel olarak da böyle bayağı namazda abdestleri de var. Bir takım yöreler, şimdi isim vermeyeyim. Dolayısıyla burada Aleviler Müslüman mıdır diye bir soru olmaz. Ama soru nedir? Efendim bu Alevi denilen, kendilerine Alevi denilenlerde. O zaman da bir cevap, standart bir cevap olmaz. Neden? İslam'ın inanılması gereken meselelerine inanan herkes Müslümandır. Ben Aleviyim dese de Ali'ye bağlıyım demektir. Onda hiçbir sorun yok zaten. Ama e tabi şimdi Ebu Bekir'in e, sahabiliğini inkar etse, ayetle sabit olan bir şey inkar etmiş olur. Ayşe anamıza iftira etse, kötü iftira, kadın iftirası, e, Nur suresindeki on sekiz ayeti inkarla kafir olur. Ama bunu Sünni de yapsa böyledir. Burada Sünni Alevi ayrımı yapılmaz. Kur'an'da olan, mütevatir sünnette geçen, zaruriyat-ı diniyeden, İslam adına, din adına Müslüman olabilmek için inanılması gereken meselelerden birini inkar eden kim olursa olsun kafir olur. Bu Sünni Alevi hiçbir farkı yok. Ama inandım diyen ve mecburi meselelerin tümüne e, İslam'a inanan insan, Aleviyim dese de, Alevi köyünde de olsa da, Alevi mahallesinde otursa da, efendim bunlar hepsi Müslümandır. Bunlarda hiçbir sorun yok.